Merhaba, şöyle bir soruyla başlayalım mı? Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Peki, ya başkaları sizi nasıl görüyor? Arada dağlar kadar fark olabilir mi? Gelin, hep birlikte bu bilinmez benliğin kapısını bir aralayalım. Aslında bu soru hepimizin aklının bir köşesinde, değil mi? Yani kendimizle ilgili en net olduğunu düşündüğümüz resim bile başkasının gözünden bakınca acaba neye benziyor? İşte bütün mesele bu bilinmezlikle başlıyor. Şu durumun tuhaflığına bir bakın. Kendimizi nerede görüyoruz? Aynada, fotoğraflarda. Yani hep iki boyutlu, donuk yansımalarda. Dışarıdan nasıl göründüğümüzü, o an insanlara nasıl bir enerji verdiğimizi, o hissi, bunu asla tam olarak bilemeyeceğiz. Düşünsenize, kendimize herkesten daha yakınız ama kendimizi bir yabancının gözünden görme şansımız sıfır. İşte bu kendini bulma yolculukları var ya, hani çok popüler olan. Onlar da tam olarak bu duruma benziyor aslında. Gözlüğünü bulmak için gözlüğünü takmak gibi bir şey. Absürt bir çaba. Çünkü aradığımız o benlik aslında kayıp falan değil. Belki de sadece yanlış anlaşılmış. Aslında bu yolculuklar bir şeyi bulmaktan çok bir şeylerden kaçma çabası olabilir mi? Düşünsenize. Belki de bütün hayat kocaman bir saklambaç oyunu ve işin ilginç yanı biz hep arayan taraf olduğumuzu sanıyoruz. Ama ya aslında saklanan bizsek? Bir şeylerden sürekli kaçan, saklanan. Ama biliyorsunuz bazı şeylerden asla saklanamazsınız. Peki, tamam. Biraz da spot ışıklarını kendimizden alıp şöyle bir etrafa, başkalarına çevirelim. Ne göreceğiz acaba? Şöyle bir an için hayal edin. Bir kafedesiniz, etrafınızda hiç tanımadığınız insanlar var. Herkes kendi dünyasında, kendi düşüncelerinde kaybolmuş. Kimi dalgın, kimi telaşlı. İşte bu basit gözlem bile bize çok derin, çok tuhaf bir gerçeği fısıldıyor. Şu an dünyada yaklaşık sekiz milyar insan yaşıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? sekiz milyar farklı tiyatro sahnesi demek. Evet, yanlış duymadınız. Her bir insan kendi hikayesinin anlatıldığı, kendisinin başrol olduğu özel bir sahne. Yani benim hayatım benim için ne kadar canlı, ne kadar yoğun, ne kadar önemliyse, yolda yanımdan geçen o tanımadığım insanın hayatı da kendisi için en az o kadar canlı, yoğun ve önemli. Herkes, istisnasız herkes kendi filminin başrol oyuncusu. Peki biz onların hikayesinde neyiz? Sadece bir anlığına kadraja giren, belki de hiç fark edilmeyen, odakta olmayan bulanık bir arka plan karakteri. Ve sonra unutulup gidiyoruz. Tıpkı onların bizim hikayemizde olduğu gibi. Acı ama gerçek. Hiç kimse bir başkasının hikayesinin yıldızı olamaz. İyi de madem herkes kendi filminin yıldızı, bu milyarlarca başrol oyuncusu arasında biz hayatımızdaki o önemli yardımcı rolleri nasıl seçiyoruz? Kimler bizim filmimizde oynamaya hak kazanıyor?
Sadece bir saniye şu ihtimali düşünün. Sokakta yanından geçtiğiniz o insanlardan kaç tanesi hayatınızda tanıyabileceğiniz en iyi insan, en iyi arkadaş, hatta hayatınızın aşkı olabilirdi? Sonsuz bir olasılık denizi var ve bizim yaşadığımız küçücük bir gerçeklik. Hayatımızdaki insanlar. Onlar gerçekten en uyumlu olduğumuz kişiler mi yoksa hepsi dev bir tesadüfler zincirinin bir parçası mı? Biliyorum şimdi söyleyeceklerim pek romantik gelmeyebilir ama çoğu ilişkimiz aslında bu rastgele faktörlerin birleşimiyle kuruluyor. İşte yakınlık, tamamen şans, bazen biraz çaresizlik ve tabii ki o hepimizin bildiği yalnız kalma korkusu. Hayatımızdaki yardımcı oyuncuları seçenler genelde bunlar. Hayatımızın ne kadar büyük bir kısmını başkalarının gözünde ilginç biri olarak görünmek için harcıyoruz. Farkında mısınız? Sürekli bir çaba. Peki ya denklemi tamamen tersine çevirsek? Yani ilgi çekmeye çalışmak yerine samimi bir şekilde başkalarıyla ilgilenmeye başlasak. Ne olurdu o zaman? İşte bütün bu farkındalıklar bizi alıp yepyeni bir başlangıç çizgisine koyuyor aslında. Amaç başkaları için kendi performansımızı mükemmelleştirmek değil. Çünkü bu inanılmaz yorucu bir şey. Sürekli kendinin en iyi versiyonunu oynamaya çalışmak. Ve dürüst olalım, çoğu zaman da anlamsız. Sonuçta kimseyi sizi sevmeye zorlayamazsınız ki. Peki yeni yaklaşım ne? Aslında çok basit. Anlaşılmayı beklemek yerine anlamaya odaklanmak. Yani başka birinin tiyatrosuna bir bilet alıp onun filmini izlemek, onun dünyasını, onun hikayesini merak etmek ve sonra belki de ona kendi tiyatronuza bir davetiye uzatmak. İşte bu kadar. Ve tabii ki o dağınıklığı kucaklamak. Çünkü insanlar dağınık varlıklar, karmaşıklar. İlişkiler de öyle yapış yapış, bazen içinden çıkılmaz. Belki de yapılacak en doğru şey bu karmaşayı kabul edip sadece o anın, o gösterimin tadını çıkarmaya çalışmaktır. Peki şimdi bu yeni bakış açısıyla sırada kimin hikayesini izlemeyi seçeceksiniz? Etrafınızdaki sekiz milyar sahneden hangisine bir bilet alacaksınız?